Dın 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 dın. Of, saat çalıyor. Tık. Sonunda sustu. Oh, başım şişiyordu yoksa. Ebru. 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 Evet efendim, buyurun. Ebru'cum, yatağımı sen toplar mısın? Tabii ki efendim. Şu Ebru da iyi kız. Şu Ken'i bir arayayım en iyisi. Ben şuradan hoparlörü de açayım. Aa, alo Ken. Alo. Hala çalıyor olmalı telefon. Alo. Alo. Dın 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 dın. Of, telefon ya. Kim arıyor ya? Üf, anlamadım. Aa, Barbie arıyor. Hoparlörü açayım bari ben de. Nerede benim telefonum? Şöyle açalım. Hı. Alo Barbie. Şimdi o açmıyor. Yine ben bir arayayım. Şöyle. Oturayım, belki açar. Dıt dıt dıt. Ah, kendisi arıyor hoparlör. Alo Ken, ne yapıyorsun? Barbie'cim oturuyordum. Sen beni aramışsın. Açtım. Sen beni açmadın bu sefer de. Ay Ken, açmadın diye ben de banyoya gireyim dedim. Yani öyle. Ha tamam Barbie, ben de yatıyordum orada. Ha sen daha kalkma, özür dilerim. Bir şey olmaz Barbie, zaten ben de kalkmayı düşündüm de bir türlü kalkamadım. Ha tamam Ken. Ken bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Çakıltaşı kafeye gider miyiz Ken? Tabii ki gideriz Barbie. Sen ne istersen oraya gidelim. Hatta Ken, sinemaya mı gitsek? Sinema çok güzel. Olur Barbie. İyi, tamam gideriz. Tamam Ken. Uh-oh, şimdi ayvayı yedik. Barbie'nin sevdiği filmleri izleyeceğiz ya. Ben onun izlediği filmleri pek sevmiyorum ama neyse. Mecburen izleyeceğiz. Ne yapalım? İzlemezsek çok üzülür. Neyse ben gidip bir hazırlanayım da. Tamam, hazırım. Şimdi Barbie'nin yanına gidebilirim. Ayakkabılarımı da giydim buradan. Hangi gideyim Barbie'nin yanına? Telefonumu alsam mı ya? Yok yok, almayayım. Vakit kalmıyor. Neyse Barbie'nin evine geldim. Kapıyı çalayım. Aa, Barbie camın orada.
Barbie, Barbie. Annesi de orada. Seslensem acaba duyar mı? Barbie? Şşt, Barbie. Duymuyor galiba beni. En iyisi kapıyı çalmak. Ah, neyse bekleyeyim. Aa, kapı çalıyor. Geldim geldim. Acaba Ken mi geldi diyor. Bir bakayım. Barbie, Barbie. Aa, evet Ken gelmiş. Geliyorum Ken, geldim. Tamam Ken'cim. Açıyorum kapıyı. Merhaba Ken. Merhaba Barbie. Ben seni bekliyordum Ken. Ha, ben hazırlandım bu arada ama saçlarımı da yapsam mı? Barbie istersen yap yani. Yapayım yapayım. En iyisi. Tamam var, ben seni bekliyorum. Tamam Ken, ben hemen saçlarımı yapıp geliyorum o zaman. Aynı tarafta orada. Ebru, Ken geldi, sakın kapıyı kapatma. Anneme de söyleme. Tamam. Acaba neden? Aa, doğru ya. Görüşmemizi istemiyor. Ay, çabuk acele etmem lazım. Ken beni bekliyor. Hemen tarayayım da saçlarımı. Çok dağılmış. Tamam, saçlarım oldu. Çok güzel oldum. Şimdi Ken'in yanına gidebilirim. Geldim Ken. Aa, hadi gel, hadi gel, Poyraz Karayel başlamak üzere. Poyraz Karayel'i mi izleyeceğiz? Vay. Barbie, sen izlediğini bilmiyorum. Ay tabii ki izliyorum canım. Hadi gel çabuk çabuk, sineması var da onun için geldik. Ay birazdan başlar. Evet evet, birazdan başlar.
Hi. Hi.
Başladı başladı.
Helicopter is ready. Okay. İhsan.
Vay, çok sevdim.
Pilota söyle helikopteri çalıştırsın.
Türkçeymiş. Ben de İngilizce sandım bir an, ödüm koptu. Bu helikopter niçin acaba?
Give me the notebook.
Defteri bana verme. İşte.
Hey, look. There are some missing pages.
Bir sayfa
What?
eksik galiba. Ne?
Are you kidding me? No, I don't. No one can me.
Defterin kalan sayfaları bende sevgili kardeşim. Defterin kalan sayfaları bende sevgili kardeşim. Rus arkadaşına selam söyle.
Oh.
Rus arkadaşına selam söyle. Allah senin belanı versin Poyraz! Öldüreceğim lan seni! Kanını emeceğim kanını!
Oh. Vampir misin diyemiyorsun Poyraz'ın kanını? Göster ona Poyraz. İşte Poyraz. Neşet arıyor o adam.
Kardeşim. Hemen o sayfaları bana getiriyorsun Poyraz. Sayfalar. Ya Aysen Hanım bize giderek bir iyilik yaptı ki ya. Duyduğuma göre paha biçilmezmiş herhalde bu sayfalar senin için değil mi kardeşim?
Harika harika.
Getir lan onları!
Aa, reklam. Reklam oldu. Birkaç saat sonra dizi keyfi devam ediyor. Aa Ken bak devam ediyor. Hadi çabuk. Devam ediyor.
Kardeşim. Benimle böyle emir kipleriyle konuşma kardeşim. Nasıl aldın lan onları sen? Ya Aysen Hanım dedi ya işte. Senin için pek bir kıymetliymiş bu sayfalar. Sağ olsun kasanın şifresini verdi. E biz de haliyle girdik aldık çıktık. <laughs> Kardeşim, bu arkadaki ses helikopter sesi mi? Evet. Aa. E sen şimdi her şeyi arkanda bırakıp gidiyorsun yani ha? Yo. Giderken yanıma en değer verdiğim şeyleri de alıyorum. Ne mesela? Al. Belki sesinden tanırsın. Al.
Poyraz!
Bu manyak beni götürüyor.
Ayşegül.
Devam gelir umarım. Birkaç saat sonra. Ay, diğer bölümü de geldi galiba. Evet Barbie. Geldi bak. Diğer bölümü bu. Harika ya.
Ayşegül. Bir dakika, Sema arıyor.
Aa. Devamı bu değil mi?
Efendim Sema?
İnanamıyorum.
Poyraz. Hakkımızda gözaltı kararı var. Hemen buraya geliyorsun.
Aa.
Ne diyorsun ya, ne gözaltısı?
Gözaltı kararı mı yok artık.
Ne olmuş ya?
Savcı bize tuzak kurmuş.
Nasıl ya?
Allah kahretsin, anlamam lazımdı.
Ay, çok merak ediyorum.
Çocuk bana işaret verdi. Ton balıklı pizza dedi ve ben anlamadım.
Savcı arattı yani.
Hepimizi tutuklayacaklar.
Ah Ken. Filmimiz bu kadar. İki filmin yanlışlığı çıkmıştır. Yarın devamı gelecektir. Ah Ken'e de artık gidelim. Olur Barbie. Neyse Barbie, artık biz de gidelim. Tamam Ken'e de. Videomuz bu kadar.